Şimdi üç tane köpek seçeceğim. Bu tarafa alacağım onları. Sonra da birinci, ikinci, üçüncüyü açıklayacağım. Abi sen de geç böyle.
Hocam beş yapalım.
Bak bir çakallık yapıyor.
Bak buna, buna diyor çek diyor. Ha şimdi onu konuşuyorduk.
Mehmet amcaya veririm köpeğe, bakarsınız o zaman. Tartışamı götürürsün köpeği.
Yapar. Şimdi size de şuradaki en rahat köpek seninki. Evet. Kuyruk biraz düşük. Arka ayaklarda paralellerde biraz sıkıntı var. Seninkini zaten üç köpeği değerlendiriyoruz şu anda.
Aynen öyle.
Üçünüz buradasınız. Abi hepsinde farklı özelliklerde eksiklikler var. Ama şu üç köpek özellikle işte puanterde olması gereken standartlardaki köpekler bunlar.
Ben Türkiye Pointer Derneği Başkanıyım. Ee, köpeklerimiz sportif amaçlı köpeklerdir. Bu köpeklerimizin iki kategoride yarıştırmaktayız. Yani sınav yapmaktayız. Yarıştırmak yanlış bir terim olur. Sınav yapmaktayız. Bunların bir tanesi spor amaçlı arazide koşarak e, arazideki e, ırk özelliklerini göstermesi. Bir diğeri ise şov amaçlı. Burada yetişkin erkek diye tabir ettiğimiz yetişkin erkeklerde üç köpeğimiz bir, iki, üç diye sınıflandırdık. Ee, bu köpeklerimizi değerlendirdik. Derecelerini aldılar. Ee, bundan sonraki yarışmalarda ve e, uzun ömürlerinde başarılar diliyoruz kendilerine. Var mı? Ön ayaklarında bir problem var mı? İskelet yapısında bir sorun var mı, yok mu? Ee, en önemli şey testislerinin olup olmaması erkek köpeklerde. İşte bunlar çünkü genetik olarak bir nesil sonrasına aktarıldığı için aynı zamanda burada üretime, yani gelecek nesillerde daha sağlıklı köpeklerin elde edilmesi için uğraşıyoruz. Aynı zamanda da köpeğin dediğim gibi bir e, dış görünüşünün Bir anlatımı var. Bu anlatıma uygun köpekleri seçip ırkın devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz. Burada baktığımız e, genellikle değerlendirmeler ırkın genetik problemlerine uygun olan değerlendirmeler. Bunların en başında işte burunla e, kafatasının orantısı, diş yapısı, dişin sağlıklı olup olmaması, ön ayaklarının düzgün basıp basmaması, kalça çıkığının olup olmaması, arka ayaklarının düzgün basıp basmaması. İşte bu köpeklerde en büyük, en belirgin özelliklerden bir tanesi, bunlar spor köp sportif köpekler olduğu için göğüs kafesinin çok geniş ve e, belli ölçülerde olması gerekiyor. İşte sırt çizgisi dediğimiz çizginin düzgün bir şekilde gelmesi gerekiyor. İşte sırtın aşağıya doğru belin çökük ya da yukarı doğru kalkık olması köpeğin estetik görünüşlerini de bozuyor. Aynı zamanda da bunlar omurgadaki hastalıkları bize gösteriyor. Kuyruk çıkışı dediğimiz çıkışlar var. Bunların da aynı zamanda kalça problemlerini gösterir. İşte çok aşağıya düşük olan kuyruklarda genellikle kalça displazisi dediğimiz hastalıklar çok şekillenir. Bunda da aynı bu şekilde, biraz kaldırırsın abi. Baktığımız zaman aşağı yukarı sırt çizgisiyle aynı hizaya yaklaşık olması lazım. Tabii şimdi tedirginleşti o. Şöyle tutarsak gördüğünüz gibi neredeyse hemen hemen sırt çizgisiyle aynı hizada gidiyor.
Ben Abdullah Bilgin, e, Ankara'dan geliyoruz. Ayhan Pointer'den e, Mike ismi köpeğimizin. Bugün birinci geldi. Bütün ırk standartlarına e, uygun bir şekilde hocalarımız değerlendirdi. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Mevlüt Kavrayan, yarışmaya Nevşehir'den katılıyorum. Pointer e, sevdalısıyım. E, köpeğim e, Dual Pointer Daf ikincilik aldı. Bütün ırklarının e, standartlarına uygun olduğunu değerli hocalarımız da belirlediler. E, ikinci de olsam, üçüncü de olsam mutluyum. Çok güzel bir etkinlik olmuş. Buradaki emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
İsmim Fatih Yücel. Kayseri'den katılıyorum. Yarışmanın üçüncüsü oldum. Ee, güzel bir etkinlik oldu. Herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba. İsmim Ali Acele. Ee, Sakarya'dan katılıyorum. Yol Sorgun'da e, üçüncüsü düzenlenen yarışma. Bu üçüncüsü düzenlendi. Üçüncüne de geldim. Ömrümüz olursa diğer e, yapılacak olanların da hepsine yine katılmayı düşünüyoruz. E, profesyonel köpek antrenörüyüm. Hem av köpekleri hem de e, yarışma köpekleri hazırlayan, yani Avrupa standartlarında hazırlayabilen bir antrenörüm. Dediğim gibi hem yerli hem de milli takım veya işte yurt dışında yapılan yarışmalarda köpek hazırlayıp çalıştırıyorum, koşturuyorum. Gerek kendi köpeklerimi gerek işte arkadaşlarımızın köpeklerini. Ee, bu şekilde devam ediyor. Keyifli bir iş. Zevk alarak yapıyoruz. Yoksa bugünkü bu işte buradaki bu soğuktaki arazideki çamurda, karda, kışta e, sevilmese çekilecek kahrı yok. Arabalarımız batıyor, biz batıyoruz. Tepeden tırnağa çamur içindeyiz, su içindeyiz. E, keyifli bir iş. E, yani bu işleri yapamayan arkadaşlar varsa da en azından gelip izlemeliler. Buradaki e, yapılanları görmeliler.
Abdullah abimi çek. La yok oğlum. Bir tırnak bile belki bir şey var. Belki.